Bekir abi yardım lazım abi acil.
Hayırdır ya, ne yardımı? Ya sokağa çıkma yasağı var, saat on ikiye gelir, gir içeri.
Abi bak doktor lazım, babam kalp krizi geçiriyor galiba ya.
Ya sen ne söylüyorsun Çağatay?
Ya kolum uyuştu diyor, kolum ağrıyor diyor.
Bu ne arıyor gece vakti burada?
Komutanım.
Komutanım bir, bir vatandaşımız kalp krizi geçirilmiş, acil doktor lazımmış.
Komutanım çok acil, lütfen yardım edin lütfen.
Sait yardımcı ol hadi.
Emredersiniz komutanım. Merak etme, babanı kurtarırız. Ben hemen karakoldan telefon açıyorum komutanım.
Komutanım sağ olun, Allah razı olsun. Komutanım Allah razı olsun. Abi kolum uyuşuyor dedi şey.
Fehmiciğim, iyi misin canım?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Bak gelecekler şimdi, gelir Çağatay, tamam mı? Hah, geldiler.
Geldi.
Koş koş koş. Dur açayım ben.
Dur ben açayım.
Koş koş.
Buyurun buyurun doktor bey buyurun.
Gel ha, çocuk gel.
Nasıl babam?
İyi iyi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuğum.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar.
Geçmiş olsun Fehmi abi.
Sağ ol Bekir, sağ ol.
Ya Fehmi abi öyle komutanım yanında sağ ol deme de sağcı olanlar.
Şikayetiniz neydi?
Sol kolum ağrıyor dedi.
Sol mu? Emin misiniz?
Ee, sol değil.
Ve... Ha yok çocuğum, sol dedi. Sol, sol kolum ağrıyor dedi.
Sol deme, demez babam. Babam sol demez komutanım. Babam sağ da demez değil mi anne? Babam babamın sağ ile solla işi var mı ki?
Ha yok ha.
Ya.
Yok yok. <laughs>
Ya sol kolum ağrıyordu.
Yok ya sol değildir o ya, sol değildir. Ya Fehmi abi kalp krizi geçirirsen bari ölürken siyaset yapma da.
Ya soldu ama ya.
İşte Fehmi'ciğim bir daha bir düşünelim bakalım. Değildir o. Bir daha bir düşünelim değil mi?
Ya herkes susabilir mi?
Bakalım. Evet. Ha.
Ağrının olduğu yeri gösterebilir misiniz?
Ya öyle ortadan öyle bir ağrı şöyle dolaşıyor orta taraflarda.
Ha? <laughs> Ya işte bak ortadan git rahat et Fehmi abi.
Bakın. Size yardımcı olabilmem için bana doğruyu söylemeniz gerekiyor. Ben sadece doktorum. İşim sizi sorgulamak ya da yargılamak değil.
Ya kusura bakmayın doktor bey, biz de ne diyeceğimizi şaşırdık ya. Haklısınız siz. Böyle arkadan sol koluma böyle bir ağrı girdi.
O zaman tansiyonunuza bakalım.
Bir bakın bakalım tansiyonuma. Şimdi yani bayağı böyle bir ağrı.
Ama şimdi bir şey yok herhalde değil mi yani ağrı falan?
Yok yok.
Şimdi yok ama o sırada çok böyle şöyle.
Sıyız.
Oh.
Of.
Ay. Arkadaş.
Ee,
Tansiyonunuz yüksek. Bir de kalbinizi dinleyelim. Bu aralar stresleneceğiniz büyük bir şey oldu mu?
Oldu. Oldu olmaz mı bizim büyük oğlanı? Hiç suçu yokken içeri aldılar anacığım.
Üzüldüm. Umarım yakında kavuşursunuz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kalbiniz normal duyuluyor. Yani kaygılanacak bir şey yok şimdilik.
Oh.
Siz şunu alın.
Ben su, su,
Şunu alın. Hı
Ha,
su getireyim, su.
hı.
çocuk koş.
Yarın bir de hastaneye görünün.
Heh. Oh, vielen Dank. Teşekkürler.
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Rica ederim.
Ben onu alayım. Tamam düzeltiriz, düzeltiriz. Ben alırım, alırım. Uğraşma, uğraşma. Hah. Hadi bakalım Fehmi'ciğim, aylar sonra çok şükür işe gidiyorsun ha. Ya.
Şükür şükür de işte silah zoruyla işe gidiyoruz ya. <laughs> Sendikal haklar yalan oldu. Zam kuyruklu yalan oldu.
Olsun, olsun. S S K'n işliyor ya, sen ona bak. Bak sağım solum ağrıyor diyorsun, hastane için S S K şart.
Hadi eyvallah.
Ha, hastaneyi unutma ha. Hadi.
Ya bir şeyim yok benim. Hadi.
Tamam, hadi, hadi, hadi.